Herkese selamlar, saygılar. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Yepyeni bir içerik çekiyorum. Eğer ki beğenirseniz devamını da çekmeye devam edeceğim. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün ne yapacağız? Lideri olduğum Lekesizler klanından bir gezintiye çıkacağız arkadaşlar. Ee, açık olan klanlara gidip bağış göndereceğiz. Bağış atmaya gittiğim klanlara selamlarımı ileteceğim. YouTube Burak Güvenç yarın videodasınız diye e, sohbete yazacağım arkadaşlar. Gitmiş olduğum klanlardan izleyenler varsa hepsine de sevgiler, selamlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmasınlar. Arkadaşlar şimdi Lekesiz Burak hesabımızdayız. E, level, level atlamak için ne kadar puana ihtiyacımız var bakalım. iki yüz altmış bir seviyede şu an yirmi iki bin üç yüz seksen altı adım puanındayız. E, iki yüz altmış ikinci seviyeye geçmek için de kırk bin olmamız lazım. Bugün yaptığımız bağışlarla e, kırk bin olmamız imkansız. Elimizden geldiğince iki orduluk bir asker bastım. iki orduluk ne demek? Zaten bir ordu kampımız üç yüz yer kaplıyor. Arkasındaki yedek ordumuzda da bir üç yüzlük birim var. Toplamda altı yüz birimlik asker atacağız. Bunun yanında büyülerimizi atacağız. Kuşatma makinalarımızı da bırakacağız. Gitmiş olduğum klanların sohbeti gözükebilir. Şimdiden kusura bakmasınlar. Ee, eğer ki tepki gelirse de bir daha bu, bu şekilde bir video çekmeyiz arkadaşlar ama tepki geleceğini sanmıyorum. Ee, bu arada Klan Savaş Ligi de başladı. Herkese başarılar diliyorum. Ee, lig videolarımız ardı ardına gelecek. Bildiğiniz gibi ana klanda şampiyon üç yüz, Lekesizler ikide de şampiyon üç yüz, ee, Lekesizler lig klanımızda da usta ikiyiz galiba ya, öyle hatırlıyorum, yanlış olmasın. Şimdi arkadaşlar yavaştan gezintimize başlayalım. Birlik olarak e, balon var. Genellikle balon isteniyor diye düşünüyorum. Elektro var, e, Yeti var, Walkyrie var. İkinci ordumuzda neler varmış onu da gösterip devam edelim. Tekrardan birinci orduya geldik. Şuradan bastığımızda binici de bastım ne olur ne olmaz diye balon, Yeti bastım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Hem de gitmiş olduğumuz klanların reklamı olur. Belki beğenen izleyicilerimiz olur. Katılmak isterler. Böyle de bir bilgiyi sizlere sunuyorum. Evet, burada klanlar dediğimizde buradaki klanların hepsi açık klanlar arkadaşlar. Direkt basıp gidebiliyorsunuz. Günlük olarak bunlar yenileniyor diye biliyorum. Bir sürü birbirinden güzel klanlar var gördüğünüz gibi. Aşağıya kadar ineceğiz. Buradaki klanlardan gidebildiğimize gideceğiz arkadaşlar. En üstten yavaştan başlayalım. E, aralarda karışık karışık da gideriz arkadaşlar. Şimdi şöyle Nostalji Team'le başlayalım. on beşinci seviye bir klan. E, Efsane Ligi'nde oyuncular var. Ve ben bu oyuncuları tanıyorum diye biliyorum. E, çünkü Emir Dağlı bende arkadaş, aynen. Emir Dağlı Golem Türk klanındaydı, öyle hatırlıyorum. E, bu klanda belki de onların lig klanı olabilir. Evet, Anka bin dokuz yüz üç. Anka'yı da bildiğimiz Anka'ysa tanıyorum.
Evet, yavaştan başlayalım arkadaşlar. Umarım kimsenin kalbi kırılmaz, arkamızdan sövmez, saymaz. Kötü bir amacımız yok çünkü. Şöyle geldim, anladım diyorum. Evet, e, elimizde maalesef tomruk yok ama yetimiz var. Serdar abimiz diyelim, kırk dört yaşındaymış. Ona bağışımızı attık. Şuradan da hemen e, yazmış olduğum metini yapıştırdım. YouTube Burak Güvenç, herkese selamlar. Yarınki videodasınız dedim ve daha sonrasında klanımı değiştireceğim şimdi. Türk gücüyle haydin devam edelim. Ee, Türk gücü klanına gidiyorum arkadaşlar. Eğer bu klanlara katılmak isterseniz katıl butonuna bastığım yerde hemen e, kodları bulunuyor. Onlara basarak e, ulaşabilirsiniz videoyu durdurduğunuzda. Burada herhangi bir bağış yok maalesef ama yine de selamımızı gönderelim. Hiçbir art niyetimiz olmadan e, hem de ufak ufak reklamımız da olmuş oluyor. E, şuradan klanlar diyelim. Kayı Odabası vardı. Ona gitmek istemiştim açıkçası ama gitmiş. Cem Okan klanına bir gidelim. Aslında düşük seviyedeki klanlara gidersek muhtemelen daha çok istek olacaktır. Ee, Türk gücünden çıkamadık mı ya? Ha, istek gönderildi diyor. İstek gönderilen olmayacak. Direkt katılmamız lazım. Diriliş yirmi beş. Katıl dedim. Aynen öyle. Direkt Diriliş yirmi beş klanına geldik. Güzel. Burada istek varmış. Bu isteğe biz ne atalım? Balon mu atalım, binici mi? Bir sürü balonumuz varmış. Hemen şu balonlarımızı gönderelim. Şuradan da selamımızı yollayalım. Daha sonrasında da devam edelim. Aslında bu videoyu çekebilmek için bir iki gün, gün öncesinde arkadaşlar bir adımım oldu. Böyle yine çektim ama sonradan video çok e, hoşuma gitmedi. Klanlara çok hızlı gittik çıktık. Ondan sonra paylaşmadım ama beni tanıyan insanlar videoların altına yorumdan yazmışlar. İşte Burak klanımıza geldin, niye selam vermedin diye. Şimdiki videoyu izlerlerse neden selam vermediğimi anlayacaklar. Aslında hiç reklam gibisinden olmasın diye yazmayacaktım arkadaşlar. Ama e, dedim yazalım, ilginçlik olsun, hem de abone olmayan kişiler varsa abone olurlar. Ejder'de basmadım ya. Celil Keskin'e gönderecektim. Maalesef ejderim yok. O yüzden devam. Aha, Kayı obasını buldum. Kayı odabası dedim. Kayı obasıymış. Katılalım abi. Katıldık. Ee, elektro isteği var. Güzel. Elektro balonlarımızı gönderelim. Hem herkese destek atmış oluyoruz hem de güzel bir video olacağını düşünüyorum. Umarım sıkılmazsınız. sekiz kişi aktifmiş bu arada. Hemen e, selamımızı gönderdik. Devam edelim.
Virüs klanı. Evet, ismi ilginçmiş ve güzelmiş. Virüs klanına gittik arkadaşlar. Oo güzel. Yeti Walkyrie isteği severim. Bir tane de elektro balon isteği varmış. Dondurmamızı da attık. Maalesef kaya balonumuz bulunmamakta. Şöyle hemen gönderdik. Devam edelim. Yani bence reklam açısından da güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Ee, hem de klanları burada göstermiş olalım. Katil avcısına gidiyorum. Katil avcısına bakalım neler olacak. Maalesef burada istek yokmuş. Selamımızı gönderelim, sonra da çıkalım. Aslında şunu da düşündüm. Tek bir klana gideyim. Mesela bu rek klanları oluyor ya. Rek klanlarına gideyim abi. Rek klanlarına çılgınlarca bağış yapayım. Ama bu sefer farklı farklı klanları da göstermemiş olacağız. O yüzden e, gitmedim. Lig için demişler. İkinci seviye bir klan açmışlar. Bir bakalım, belki güzel istekler vardır. İstek gönderiliyormuş ya. İstek göndermeli olmasın. Bu içeriğimizi sizlerle birlikte daha gelişmiş, daha güzel şekle getirebiliriz arkadaşlar. Made in Turkey klanı gördüm. Üçüncü seviye. Buraya da istek atmak gerekiyormuş. O yüzden istek atılmayan bir klana gideceğim. Aşağıya inelim. Kertenkele klanı. Evet, katılalım. Klanımızı terk ettik. Kertenkele klanından güzel balon isteği varmış. Hemen doldurduk. Daha sonrasında tekrar bir balon isteği var. Yeti isteği de var. Güzel. Burada bayağı bir bağış yapmış bulunmaktayız. Şöyle selamımızı da gönderdik. Devam ediyoruz. Evet, bakalım e, izleyicilerimizin olduğu herhangi bir klana da geldik mi? Onu da yorumlarda yazarsınız. E, şimdi de Felaket klanındayız arkadaşlar. Maalesef burada istek yokmuş. Şöyle selamımızı yollayalım. Ondan sonra da devam edelim. Aşağıya iniyorum. Hiç katılmadığımız klanlardan Yahey var. Diriliş yirmi beş otuz beş. Haydi buraya bir katılalım arkadaşlar. Ee, burada belki istek vardır. Güzel yakaladık. Güzel. Şöyle balonlarımızı attık ama yedi tane atabiliyormuşuz. Klanın seviyesi düşük olduğu için maalesef e, hepsini atamadık. Ne kadar bağış kaldı? Bayağı bir asker attık. iki yüz altmış yedi bağışımız kalmış. Onu da temizleyelim. Hatta şöyle arkadan biraz da balon basmaya devam edelim. Vallahi baktım elimde asker kaldı. En son bir tane rek klanına gider. Orada bağışı temizler, devam ederim diye düşünüyorum. Buradayız. Soru işareti ismi güzel geldi, ilginç geldi. Hemen şuraya katılalım ama maalesef aktiflik yok. Evet, selamımızı yolladık. Elimizdeki orduyu nasıl çıkartacağız?
Bizim klandan istek gelmiş. Ben de dedim belki gitmiş olduğum klanlardan gelmiştir diye. Yanlış yerlere girdim. Kusura bakmayınız. Klanlar diyorum. Şöyle devam edelim. Aha. Rec and Live klanı. Buraya bir katılalım. Birazcık bağış atalım. İnşallah bize kalırsa. Diyecektim ki sadece ben aktifim abi. Klanda da yirmi üç kişi varmış. Onların yanında biz kaldık böyle. Şöyle isteği patlattım. Devam ediyorum. Bu arada e, ben eskiden arkadaşlar ilk bin aboneye ulaşma e, dönemindeyken bir tane Rec e, and Live klanı vardı. Orada Saldıray abimiz vardı. E, oraya bir katıldım. Oradan baya bir e, reklam yapmıştım. Sağ olsun her gelen kişiye yazıyordum. Bu şekilde e, YouTube kanalım var diye. Onlar da izin vermişlerdi sağ olsun. Onların bana çok desteği oldu. Onlara da buradan teşekkür edelim. Evet, Klan İstanbul'a katıldım. Abi istek lazım ya. Şöyle dondurmamızı attık. Gönderdim. Arkadaşlar istekleri görmüyor musunuz? Görmemezlikten mi geliyorsunuz demiş yirmi üç dakika önce. Keşke daha önce gelseydik. Buradaki bağışları temizlerdik ama olmadı. Hoş bir klan. Güzel bir isim. Burada aktiflik vardır diye düşünüyorum. Ee, şöyle hemen bir yazalım. Balon isteği varsa hemen dolduralım diyecektim. İki kişi var abi. Biri biziz zaten. O yüzden devam ediyorum. İnşallah ekranları çok hızlı geçmiyorumdur. Siz de rahatça görüyorsunuzdur. Evet, Kocaeli Spor. Haydi Kocaeli Spor klanına katılalım. Vallahi kimse asker istemiyor mu ya? Herkesin asker isteği dolu galiba. Kocaeli Spor'un ee, bir ismine bakalım. İzmit'in çocuğu herkese yeter. İzmit child is enough for everyone demiş. Evet, lig içinde bir açıklama yazılmış. Türkiye klanını gördüm. Haydi bir de Türkiye klanına katılalım. Bakalım istek var mı? Maalesef yokmuş. Şöyle e, hemen selamımızı gönderelim. Balon isteği e, alabilir miyim diyelim. E, canlı videodayım. Bağış atıyorum diyelim. Yoksa elimizdeki askerler erimeyecek arkadaşlar. Şöyle bir bakalım nelerimiz nelerimiz var. yirmi beş balon var. Bir yeti, on sekiz binici e, ve Walkyrie varmış. Walkyrie, hatta binici de diyelim ya. Binici isteği de olur dedim. Acil gönderebilir misiniz?
YouTube. Özkan yazdı. Özkan yaşını bilmediğim için e, direkt ismiyle hitap ettim. Şöyle bir bakalım. E, ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm demiş. Since iki bin on yedi Türkiye George isimli e, et demiş galiba Instagram adresi. Dost klanı da elli yedinci Alay Dostlar ve Efeler klanıymış. Şöyle evet Özkan teşekkür ederiz. otuz üç yaşında e, kendisi burada isim olarak belirtmiş. Balonunu gönderdik. Teşekkürler. Kolay gelsin diyelim ve devam edelim arkadaşlar. Elimizdeki balonları nasıl tüketeceğiz? Şampiyonlar Ligi klanı galiba e, lig için toplanmış bir klan diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Yeti isteğini doldurduk. Zeppelin attık. Dondurmayı attık. Hemen e, mesajımızı verelim. Balon ve binici isteği alabilir miyim acilinden? Bağış videosu çekiyorum. Benim peşimden Enes gelmiş bir de. Enes de sıfır beş bizim klanda. Ben şimdi klan klan dolaşınca beni hemen arkamdan <laughs> takip etmiş. Ee, seri bir istek lazım bize. on sekiz binici, yirmi bir balon, acil, canlı videodayım. Bakalım ne sohbetler gelecek. Evet aslında böyle klanlara gidip e, selam sabah e, videosu da çekebiliriz arkadaşlar. İlginç içerikler lazım bize. Hep saldırı, hep köy inceleme, hep klan ligi, hep klan savaşı olmasın değil mi? Evet, e, kaleler dolu demiş. Tamamdır. Teşekkürler. Yarınki videodasınız. Kolay gelsin. Herkese selamlar diyelim bir de. Evet, Enes Ozmen istek göndermiş ama elimde maalesef yeti bulunmamakta. O yüzden devam ediyorum. Evet, biz balonları nereye göndeririz? Bize lige adam lazım demiş Alize. O zaman hazır gelmişken gösterelim. Şampiyonlar Ligi klanı arkadaşlar. Köy kodu, köy kodu diyorum ya. Klan kodu burada. Katılmak isterseniz e, burada sağlam oyuncuların olduğunu görüyorsunuz. Efsane ve Titan Ligi'nde oyuncuları var. E, buraya katılım sağlayabilirsiniz. Kodu burada. Şimdiden gösterelim. E, Max on dört herkes demiş. E, videoda reklamınızı yaptığım videoda gösterdim. Bilginiz olsun. Olsun.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Tam çıkacağım. Bir yandan e, mesaj gelince merak ediyorum. Tam diyorum aha istek attılar. Yok, gelmiyor. Abi biraz daha düşük seviyede klan olursa orada daha çok bağış birikmiştir diye düşünüyorum. Ay Yıldız klanı dokuzuncu seviye. Hemen bir bakalım abi, buraya da istek atılıyormuş. Geldi mi? Gelmemiş. Hoş bulduk Mehmet yirmi üç İstanbul demiş. Efsane. Alize de teşekkürler. Biz de bir like atarız demiş. Eyvallah diyorum. Ali otuz dört Afyon İnşaat Mühendisiymiş. Sizlerle tanıştığıma memnun oldum. Teşekkür ederim. Filinta geldi. onuncu seviye bir klan arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Aha, burada istek var. En azından üç, dört, beş tane balon attım. Güzel. Zeppelin'i de attım. Angel'da direkt e, boş istek atmış. Binici isteği hiç olmuyor gibi. Onu bir çıkaralım. Uçan kışla attım. Bir de öfke attım. Tamamdır. E, buradan da selamımızı patlatalım. Ekmeğimize bakalım. Klanlar diyorum arkadaşlar. Yeni klanlar geliyor bakınız. İstiklal klanı gelmiş. Buraya da hiç katılmamıştık diye düşünüyorum. Ve İstiklal katıl klanına katılıyorum. Maalesef kimse aktif değil. Bir kişi aktif, o da benim. Selamımızı yolladık. Devam ediyoruz. Maşallah bayağı bir klana gittik ya. Şu klana gideceğim abi. Ara var diye. Bir saattir görüyorum ama katılmadım. Artık Ara Vardiya'nın e, üyesiyiz. Güzel. Burada balon isteğini yakaladım. Balonları patlattım. Cadımız maalesef yok arkadaşlar. Tam biz geldik. Mehdi de klandan ayrıldı. Selamımızı verdik. Elimizdeki askerlerden boşaltabildiğimi boşaltacağım. Şurada bir Rek klanı gördüm. Buna daha demin gittik mi ya? Galiba gitmedik diye düşünerek bir uğramak istedim. Ee, yok, gitmemişiz. Ee, şöyle hemen selamımızı verelim. <clears throat> Balon ve binici isteği atar mısınız? Canlı videodayım. İnşallah gönderirler. Benim dışımda üç kişi var şu an. Rec and Live klanı. Direkt e, klan kodu çıkıyor. sekizinci seviye. Şöyle bir oyunculara bakalım. Bildiğiniz abi klan tanıtımları gibi oldu ya. Düşüncem bu yönde. Ee, bakalım istek geldi mi? Tamam demiş. Hemen bekliyorum. İnşallah acilinden yollarlar. Şu askerlerimizi bir temizleyelim. sekiz balon dokuz binici kalmış. Evet. Tamam dedi. Direkt klandan ayrıldı ya. Ben de istek atacak diye bekliyorum abi. Aha bir tane daha mesaj geldi. Vallahi İmparator. Teşekkür ederim. Binicileri saldım çayıra. E, Mevlam kayıra. <laughs> Galiba öyleydi.
Evet, Arena klanını gördüm. Arena klanına katılalım. Baya bir efsanelik oyuncuları varmış maşallah. Oo, Ejder binici de basmadım. Çok istek olmuyor diye. Ee, şuraya bir selamımızı verelim. Elimizde son kalan askerlerimizde dört balon bir Walkyrie olarak ee, şey yapalım. Balon isteği atar mısınız? Canlı e, videodayız. Bakalım gelirse gelir, gelmezse de artık altmış olduğumuz e, beş yüz seksen galiba o civar askere şükredelim. Bayağı bir klan dolaştık arkadaşlar. Ee, şeyden korktum ama ilk başta klana gittik mesela, yazı yazdım ya oradan. Evet, sağ olsun istek attı. dört tane balon gönderdik. Diğer kalanları da gönderelim abi. Ayıp olmasın diyecektim. Onu da gönderdiler. Ee, teşekkür ederim. Kolay gelsin diyelim. Ve e, yavaştan videomuzu sonlandıralım. Kolay gelsin dedim. Klanımızdan bakalım bize davet gelmiş mi? Gelmemiş henüz. Ee, sağ olasın demiş Hüseyin Yaman galiba Y M N. Evet, farklı bir video oldu. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Ee, sizlerin de klanına gelmemi istiyorsanız nasıl bir yol izleyebiliriz? İnanın hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hani belki videoyu çekmeden önce bir e, duyuru yapabiliriz topluluk kısmından. Klanlarınızı açınız, geleceğim diye öyle bir mesaj atabiliriz. Hani herkes klan kodunu paylaşırsa sıkıntı olur. Tek tek kod girip klanlara gelip bağış atmak birazcık uzun sürer, böyle daha pratik oluyor. Belki bir sonraki videomuzu herhangi bir R E C klanında yapabiliriz. Yani bağış klanında. R E C klanınız varsa yorumlarda yazınız. Nasıl bir tavsiyeniz var onu da belirtiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İnanın ne kadar izlenecek, beğenilecek mi çok merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.